Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bedwars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Erşen Şen konuşamayınca olur gibi. Erşen Şen konuşamayınca bir bahane bulur gibi. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz hemen yan tarafa doğru. Ve reisimizi birazcık böyle örselemek istiyorum. Reisi örselemek... Oha, ben çok yukarı çıkmışım ya arkadaşlar.
Nerede?
<laughs> Ya oğlum ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Alo, alo, bak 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 bak. Gelecek, gelecek, hop şöyle yapalım.
Yeter lan yeter!
Şöyle yapalım, bloğa takılı kaldı. Bloğa takılı kaldı. Ay. <laughs> Bloğa takılı kalması çok berbat bir olay biliyor musunuz arkadaşlar? Birisi önünüze blok koyar da böyle bloğun içerisinde kalırsanız ya baga girdim, baga baga burada kaldım falan diye böyle bağırmak zorunda kalırsınız adama. <laughs> Hadi neyse ben buradan ben merkeze doğru gideyim. Ondan sonra bir sürü malzemeyi de alalım. Ondan sonra da rakiplerimizi keselim, kıralım, biçelim, çıkalım. Let's go. Merkeze benden önce gelen var mı? Merkezde benden önce bulunan ve merkezi toplayan var mı? Yok. Bayılırım. İşte buna bayılırım abi. Mükemmel. Şuradaki diamondları da alalım. Biz bu başkalarının diamond'ını aldığımız tekniğin adına el alemin rızkına, kısmetine göz dikme taktiği diyoruz arkadaşlar. Bütün rakipleri sinir eden bu taktik sayesinde <laughs> bol bol böyle size bağırmalarını, çağırmalarını sağlayabilirsiniz. Evet, hemen ben de buradan merkezden base'ime doğru döneyim en iyisi. Geldim base'ime, koruma ölçümü hemen buradan olmak istiyorum. Artı bir sürü malzemeyi de alıp hemen tekrardan gitmek istiyorum. Şu alışveriş çılgınlığını yeniden bir yapmak istiyorum kardeşlerim. Let's go. Harika oldu. Şimdi buradan bir yerleşim yapacağız. Envanter yerleşimi de yaptıktan sonra hemen gitmek istiyorum kardeşim. Hani neredeydin falan. Oo, bir dakika. Bu burada değil ama ya. Neredesin sen? Oraya gitmiş, oraya gitmiş, oradan. Bana da gidebilir ki bu.
Allah Allah Allah.
Şu an bana da gidebilir. Aa, ikimiz kalmışız. La oğlum ya ya. Bak şimdi. Hadi o zaman merkeze şöyle ben bir yeniden gideyim. Merkeze yeniden gittiğim zaman onu da kesin bulacağımı düşünüyorum. Çünkü rakibimiz... Cümlemi bitirseydim bari. <laughs> İkinci partla kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz sevgili kardeşlerim. Yan tarafımızda kim varmış? Sarı. Sarı kardeşim, hemen geliyorum, bekle beni. Bu aralar birkaç tane videoda, hatta üç dört tane üst üste videoda son partlarımızda böyle böyle birazcık oyun konusunda <laughs> birazcık oyun konusunda böyle değişik rakiplerimiz gelmişti. Onlarla birlikte bayağı bir eğlenmiştik. Umarım siz eğlenmişsinizdir o videolarda arkadaşlar. Hadi bakalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevindirirsiniz beni. Dediğim gibi şu yüz bin play button'ını alalım, arkaya asalım abi. Arka plana asalım. O ne lan? Yünlerle orayı kapatıyor. Ne yapayım? Buradayım. <laughs> Buradayım. Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Ya arkadaşlar bakın gülmeyin ya, adama niye gülüyorsunuz? Ya niye gülüyorsunuz ki oğlum adama şimdi durduk yerde? Hadi bakalım devam ediyoruz buradan merkeze doğru gidelim hemen. Merkezdeki tüm emerald'ları, diamond'ları, zartları, zurtları hemen bir toplayalım şöyle. Ondan sonra tekrar bir dönelim. Yes! Diamond'lar, emerald'lar çok önemli kardeşim. Seviyoruz, bayılıyoruz bildiğiniz gibi. İlk partımızda el alemin rızkına, kısmetine göz dikme taktiğiyle oynamıştık. Bakalım bu partta da öyle oynar mıyız? Bakayım şöyle yeşille pembenin durumuna. Tamam, yeşille pembenin durumuna baktık. Buradan el alemin rızkına, kısmetine göz dikme taktiğine devam edebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu taktikte çok fazla laf yeme ihtimaliniz var. Onu baştan söyleyeyim. Ne alıyorsun lan benim diamondlarımı falan diye <laughs> biraz şey yapabilirler. Tilt edebilirler sizi. Tilt olabilirsiniz. Hop buraları toparla abi. Toparla toparla toparla. Hemen buradan gidelim base'imize. Ondan sonra rakiplerimizin içerisinden geçeriz. Bir tane diamond generator'ını eksik aldım. Orada da yani şey olmazsa şimdi belki bloklarımız yetmez metmez. Bir aç kalırız falan. Olmasın diye hemen buradan geldim. Alışverişlerimi yapıyorum. Ondan sonra gidiyorum hemen kardeşim. Hop şöyle yaptım. Bir tane buradan tuzak açayım ya. Yorgun madenciyi bir açalım. En azından bizim base'e geldiği zaman bir haberimiz olur. Gerçi bir Ender Pearl falan atma olayını yapabilirdim ama yapmayacağım. Kendim giderim. Heh, kırmızıyı orada kesti ama kırmızıyı da kırdı galiba. Evet kırmış. Mükemmel. Siyah ben geldim. Nasılsınız? <laughs> Nasılsınız? Blok öyle koyulmaz ki. Ben blok koysanız da vururum ki.
Aferin size.
Ben blok koysanız da vururum ki kardeşim. <laughs> Sıkıntı yok benden yana. Blok koysanız da ben vururum kardeşim, ben alışkınım ya. Hypixel oyuncusuyuz biz ya. Ve şöyle merkeze doğru gidiyormuş gibi bir hop hal ve tavır içerisinde bulunayım. Bu merkeze gelsin veya oradan bana gidiyormuş gibi yapsın. Bakayım oradan bana gidiyormuş gibi yapsın o. Tamam, tam istediğim hareket ya. Abi planlarımız niye böyle tıkır tıkır işliyor bizim ya? Vallahi billahi. Şurada mesela şu şekilde atarsam bence tutar. Görüşürüz. <laughs> Yes. İşte bu kadar abi. O zaman buradan direkt ben gideriz ya şöyle. Hübeley bum. Çatırt.
Biz kendimiz görmüyoruz. Nasıl gördün lan?
Yes bak buradayım, gördün mü? <laughs> Bir kere daha keseceğim. Arkasına bakıyor. Nerede ya bu? Bu nereden gelmiş olabilir ki ya? Nasıl gelmiş olabilir ki ya? Buradayım. Buradayım. Yeşil o zaman merkeze gelmiş olmalı. Hadi gidelim buradan hemen diamondları falan da toplayalım. Merkezi falan da yapalım. Ender Pearl'ümüz kalmadı çünkü. Abi bugünkü rakipler gerçekten birazcık yani yine komik yani. Yine komikler, yapacak bir şey yok. Yine başlığımız komik olacak. Yine başlıklar komik olacak. Ee, aa gördüm. <gasps> Kırıldık mı? Kırıldık. Evet. Oo, kıramıyor. Kıramıyor. <laughs> Sonunda kırdın kardeşim, helal olsun sana. Bravo. Böyle bir yaparsak o zaman tutar ya. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Üçüncü bölüme geçelim. Üçüncü bölümümüzde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya abi ilk iki partımız çok komik, eğlenceli ve ponçik rakiplerle dolu oyunlarla gerçekleşti.
Ne diyor bu?
Cümleyi nasıl kurdum lan ben? Cümleyi kısa tutacaktım. Uzattıkça uzattım. Yemin ediyorum enteresanlaştık ha. Hadi bakalım. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bildirimleri de açıyoruz. Ve hep birlikte devam ediyoruz kardeşlerim. Hızlı bir şekilde rakibi alt etme taktik. Volume dokuz yüz altmış altı. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir gelelim. Şöyle bir gelelim. Bize gidildi. Evet. Bed trade'ler yapıldı. Evet. Evet, çok güzel. Mükemmel. Mükemmel. Pekala, o zaman ben hemen hızlı bir şekilde sen bana daha gelmeden şuradan diamondları alıp dönüp koruma basarsam, avantajı milim de olsa ele geçirirsem, döndüğümde, döndüğümde demir kılıcı da alırsam o zaman ne olacak? İşte bakın, bazen diyorum ki düşünmeden oynamayın, düşünerek oynayın. Yani süresi yetmeyeceği için beklemeye değmez. Geliyor arkamızdan bir tane rakibimiz. Hemen buradan koruma. Hemen buradan geldik. Hop, bir tane de bu kılıçtan. Harika. Şunu da bir yiyelim. Üstümüzden onun inmesini bekleyelim. Rahatız şu anda. Korumamız falanımız filanımız da var. Bu tarafa doğru giderse haberimiz de olacak. Hatta ben onu üzerime çekmek adına hop.
Biz buradayız.
Hatta onu üzerime çekmek adına yola atlayayım diyecektim. Adam yanıma gelmiş bile. Hadi şimdi gidelim. Oo, turuncu da oradan bana gelmeye çalışmış, düşmüş galiba. Oyundan çıkmış düşüncede. Ne? Burada üçer tane çıkmış. Hemen biz de alalım abi. iki saniye sonra laps diye üçer üçer toplayıp hemen döneceğim. Ve ondan sonra keyfime bakacağım dostlar. El alemin rızkını kısmetini <laughs> alıp kaçırma taktiğiyle oynamayacağım bu sefer. Normal kendi diamond'ımızı alırız. Rakiplere giderken adam komple kendi base'ini kapatmış. Komple kendi base'ini kapatmış. Mükemmel değil mi lan? Oğlum harika bir taktik ha bu arada. Dur, turkuazı kimse kesmesin. Geleceğim. Orayı incelemeye geleceğim abi. Hemen buradan şuradan bir korumamızı basalım. Şeyleri bir alalım. Bütün malzemeleri bir alalım. Ondan sonra gidelim. Pat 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 pat. Bunları da aldık abi. Şunları da aldık. Ya mor kardeş gitme bir dur. Gitme bir dur. Dur ya oğlum niye gidiyorsun ya? Adam kendi base'ini ne güzel kapatmış işte. Sen niye uğraşıyorsun onunla? Dur ben de seninle birazcık uğraşayım da ondan sonra siyan bana kalsın. Hop şöyle bir yapalım. Oha burada tahta şeyi de var. Tahta matta kapatmışlar. Yemin ediyorum var ya, tam bir felaket olur. Felaket.
Osman'ım nereye gidersin?
Selamünaleyküm, ne yapıyorsun? Hop şöyle bir gelelim. Şuna bir yapalım. Harika oldu. İkimiz de şimdi burada öyle oturacağız değil mi? Ee, sanırım şöyleyiz. <laughs> Sanırım böyleyiz kanka. Evet. Sumo. Yok olmaz o, olmaz. <laughs> Olmaz o. <laughs> Çok güzel oyunlar oluyor bugün ya. Acayip komik oyunlar oluyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili kardeşler. Base'in komple ağzını kapatma taktiği çok güzelmiş bu arada. Benim bayağı hoşuma gitti. Bu bizim kaçıncı partımız ya? sekizinci, onuncu, on beşinci partım yok. Kaç ya bu? dörttür galiba sanırsam. Emin değilim ama on iki tane demir, üç tane gold'u toplayıp hemen gitmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle rakiplerimize bakayım. Renk tespiti falan da yapmadık zaten yan tarafa karşı. Renk tespiti önemli. Hemen böyle kimdir nedir falan bakarız. Kardeşler siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Bu arada ben onun videosunu çekeceğim. Şeyin videosunu çekeceğim. Ee, ne oluyor ya?
Öğretmenim, bugün canlı ders var mı?
Heh, tamamdır. <laughs> Base'in ağzını komple kapatmanın taktiğinin videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bayağı hoşuma gitti. Hatta yanıma bir tane YouTuber arkadaşımız da alırım. Onunla beraber otururuz çekeriz abi videoyu. Çok güzel. Bu ne ya? Bu ne ya? Şöyle bir vuralım. Tamamdır, güzel. Nice. Harikaydı. Şimdi şöyle bir planım var benim. Şu base'in önünü ağzını bir kapatırız. YouTuber arkadaşımızla çekeceğimiz o videoda. Hatta burayı komple obsidyenle falan da kapatırız. Bir şey söyleyeyim mi size? Kaç? Ee, birazcık zor. <laughs> Endstone olur ama. Endstone olur arkadaşlar. Tamam, Endstone'da gelin anlaşalım bence. Gayet güzel olacağını düşünüyorum. Öyle güzel gıcık taktiklerimizi yine yaparız. Yine uygularız arkadaşlar. Evet, ben de merkeze doğru gidiyorum şimdi. Diamond'ları, Emerald'ları toplayayım da bari döneyim bir şeyler yapayım. Arkandayım lan, görmüyor musun? Görmüyor musun oğlum? Arkandayım lan. Arkandayım oğlum.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Arkandayım. <laughs> Onu aşağı atacaktın değil mi sen? <laughs> Onu aşağı atacaktın, attırmadım değil mi? Ya işte bu oğlum. Bizde de böyle hareketler var yani, anlatabiliyor muyum? He, şöyle yapak diyorsun yani. İyi tamam, görüşürüz. <laughs> Sen beni kır, ben de seni kırayım, var mı? Evet, anda oradasın. Üf pro ya diyor. <laughs>
Of erkek ya.
Üf pro ya diyor. Tabii oğlum. Bir dakika, burada yaparız. Burada yaparız.
Aha kafası yarıldı.
Proyum tabii kardeşim, ne sandın ya? Ova. Proyuz tabii oğlum. Hypixel oyuncularıyız. Ez diyor. E, ben kestim ama. Biz Hypixel oyuncuları olaraktan biz kesiyoruz. Siz ez diyorsunuz. Nasıl olacak bu iş ben anlamadım. Video biter. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.